Merhaba Nisan. Nisan'cığım o ne? Uçan balon Niloya mı?
Evet.
Evet.
Uçan balon bu.
Nisan o uçuyor mu?
Uçuyor.
Bakalım gerçekten uçuyor muymuş? Ama sen ipine basıyorsun, o yüzden uçamıyor. Aa, uçmaya başladı.
Hadi.
Hadi uç bakalım Niloya. Uç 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 Niloya. Hadi bir daha uçsun bakalım. Bırak sen o uçsun anneciğim. Uç Niloya, uç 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 uç. Uç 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 Niloya. Nisan ama uçmasına neden izin vermiyorsun?
Anne izin vermiyor.
Heh. Anne izin veriyor anneciğim, ben izin veriyorum.
Çünkü pili bitmiş.
Heh. Pili mi bitmiş? Galiba Niloya fazla uçtu, pili bitti. Nisan öyle diyor, pili bitmiş arkadaşlar. Ama Niloya'nın daha pili var. Baksana havası da var. Niloya uçmak istiyor.
Ama bunu bağla.
Neyi bağlayayım anneciğim? O dışarıda uçup gitmesin diye.
Ama bunu bağla.
Anneciğim bunu ben tutayım o zaman.
Ama bunu bağla anne.
Tamam annem, bağlamışlar zaten onu.
Bağla bunu bağla.
Tam bağladım hadi.
Anne bunu bağlama.
Tam bağladım. Hadi Niloya'yı uçuralım.
Ya
Evet Niloya uç uç.
benim pili bitmiş anne.
Neyin pili bitmiş?
Ya pili bitmiş.
Niloya'nın mı pili bitmiş?
Ya pili bitmiş.
Annem Niloya burada ya işte.
Ya pili bitmiş.
Niloya'nın pili bitmiş arkadaşlar. O zaman görüşmek üzere. Niloya'cığım bay bay. Senin pilin bitmiş. Bak yere gittin. Gördün mü Niloya?
Ama
Nisan'ın sözünü dinlemezsen olacağı bu Niloya.
bunu bağla.
Neyi bağlayayım anneciğim? Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Bunu bağla anne.